Burada sizlere Kadın Uyan, Kadın ve Yurttaş Hakları Bildirisi adlı kitaptan kısaca bahsetmek istiyorum. Elimdeki kitap Kırmızı Kedi Yayınlarından ve yüz kırk beş sayfadan oluşmakta. Sadece Kadın ve Kadın Yurttaş Hakları Bildirisinden oluşmuyor tabii ki. Kadının daha önceden farklı konularda yazmış olduğu hitabetlerine de yer verilmiş. Şimdi öncelikle sizlere kadından birazcık bahsetmek istiyorum. Yazar bin yedi yüz kırk sekizde Fransa'da dünyaya gelmiştir. Yazar genellikle siyasi davalarda eylemci tavrıyla dikkat çekmiştir. Boşanma, doğum evleri, evli olmayan kadınların hakları gibi toplumu ilgilendiren konularda aykırı fikirler öne sürmüştür. bin yedi yüz doksan birde Fransız devrimi devam ederken İnsan ve İnsan Hakları Bildirisi'nin kadınları, kadın haklarını yok saydığı gerekçesiyle Kadın ve Kadın Yurttaş Hakları Bildirisi'ni yayımlamıştır. Bu bildiride, broşürde kadınların ve erkeklerin aynı haklara sahip olması gerektiğini, evlilik dışı doğan çocukların meşru sayılarak onların da mirastan pay alması gerektiğini savunmuştur. Öne sürdüğü görüşler nedeniyle tutuklanmıştır, göstermelik bir davada yargılanmıştır ve üç Kasım bin yedi yüz doksan üç tarihinde giyotine yollanmıştır. Yani günümüzde de olduğu gibi fikirleri sebebiyle öldürülen, idam edilen kişilerden bir tanesi. Şimdi kadının görüşlerini sizlere aktarmak istiyorum. Başlık başlık gideceğim. Nerede olduğumu sizlere belirteceğim. Şimdi kitabın ilk başlığı kadınlar adına diyor. Burada bir diğer başlık faydalı ve kurtarıcı bir tasarı diyor. Ruhları bir kez çöktüğünde eğitimli insanlar bile kendilerine hakim olmakta güçlük çekiyorlar. Şurada bir kısım var. Burayı sizlere direkt okumak istiyorum. Halk kendi barbarlığından bir an dahi ürkmeden boğazlar, büyük bir zalimlikle ateşe verir, güler, bu dehşet dolu anlarda kendini olabilecek en aşırı sefahate kaptırır ve bu canice sarhoşluk içinde dizginlerinden boşanan aynı halk bizzat kendi zalim sonunu hazırlar. Yani burada barbarca davranan halkın yine sonunu kendisi hazırladığını ifade etmiş. Bir cümlesinde diyor ki halka felaket zamanlarında yardım etmeli ancak halka başka zamanlarda aşırı yardımlardan kaçınmalıdır. Çünkü bu yardımlar halkı tembelliğe sürükler, halkın elinden çare bulma yetisini alır. Sadece kadınları kabul edecek bir hayır kurumu yapılmasını istiyor. Bu hayır kurumu genellikle yardıma muhtaç, namuslu geçinen kadınları ve tüm yardımlardan mahrum kalmış kadınlara tesis edilmelidir. Bu kadınlar kaderlerine mahkum olmakta. Kader onları çoğu zaman ölüme, çoğu zaman da evlerinde hastalıklar içerisinde ölmeye mahkum etmiştir diyor. Hangi kurum insanlık adına acı çeken iyi eğitimli kadınlar için kurulacak bir hayır kurumundan daha faydalı olabilir? Diyor ki iyi eğitilmiş kadınların ihtişamlı saraylara, köşklere ihtiyacı yok. Bu kadınların ihtiyacı olan sadece temiz bir hastane.
Bütün vasfı temizlikten ibaret olan bir kurum diyor. Yani buradaki cümlelerine baktığımızda aslında o dönemlerde Fransa'da kadınların daha çok mikroptan, hastalıktan, pislikten öldüğünü dile getiriyor aslında. Orada kadınları temiz bir şekilde tedavi edecek bir kurumun, hastanenin olmadığını ifade ediyor. Kitabın Kadın Hakları adlı başlık var. Burada kraliçeye hitaben söylemiş. Bu bölümde kraliçeye sesleniyor. Böyle üstün bir mevkiye gelmiş bir kadın, kadın haklarının gelişimine ağırlığını koymalı ve bu hakların hayata geçirilmesini hızlandırmalıdır, hızlandırabilir diyor. Çok güzel bir cümle kurmuş. Bu devrim ancak bütün kadınlar kendi acınası kaderlerinin ve toplum içerisinde kaybetmiş oldukları haklarının farkına vardıklarında gerçekleşecektir. Kraliçeye hitaben, hanımefendi lütfen siz de bu davanın destekçisi olunuz, bu talihsiz cinsi savunun diyor. Bu tuhaf, kör, bilimle şişmiş ve yozlaşmış olan erkek, içinde bulunduğumuz bu aydınlanma çağında en soysuz bir cehaletle bütün entelektüel yetilere sahip bir cinse despotça hükmetmek istiyor. Üstüne üstelik bir de devrimden istifade ettiğini belirtiyor. Kendi eşitlik haklarını talep ediyor diye bir cümlesi var. Burada da yine erkek egemenliğini, erkeklerin kadınlar üzerinde egemenlik kurmasını eleştiriyor. Bir sonraki başlık Kadın ve Kadın Yurttaş Hakları Bildirisi adlı başlık. Burada bir öndeyiş var. Bu öndeyişi sizlere okumak istiyorum. Hatta işaretlemişim oku diye. Anneler, kızlar, kız kardeşler, ulusun kadın temsilcileri Millet Meclisi'nde yer almayı talep ediyorlar. Toplumsal felaketlerin ve yönetimlerin yozlaşmasının yegane sebebinin kadın haklarının bilinmemesi, unutulması veya küçük görülmesi olduğuna hükmeden kadınlar, resmi bir bildiri çerçevesinde kadının doğal, devredilemez ve kutsal haklarını ortaya koymaya karar verdiler. Toplumun bütün üyelerinin sürekli gözü önünde olacak bu bildiri sayesinde herkes haklarını ve görevlerini hatırlayacak. Burada da kadınların da erkeklerin sahip olduğu haklara sahip olması gerektiğini belirtmiş. En azından kadınlar bu haklara sahip olduğunda, bu haklar da yazılı olarak belirtildiğinde kadınlar erkeklerden daha fazla haksızlığa uğramaz veya ezilmez, ne bileyim yok edilmez. Kitabın diğer sayfalarında madde madde hakları belirtmiş. Yani kadınların onayladığı, kadınların istediği, olmasını istediği haklar var. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Birincisi, kadın özgür doğar ve haklar bakımından erkekle eşittir. İkincisi, her türlü siyasi birliğin amacı kadının ve erkeğin doğal ve kazanılmış haklarının korunmasıdır. Bu haklar özgürlük, güvenlik, mülkiyet, baskıya karşı direnme hakkıdır.
Üçüncü madde, her türlü egemenlik ilkesi temelde kadın ve erkeğin birliğinden ibaret olan ulustan kaynaklanır. Dördüncü madde, özgürlük ve adalet başkalarına ait olan her şeyi onlara vermektir. O halde kadınların yegane haklarını kullanmasındaki engel erkeklerin ona uyguladığı sürekli istibdattır, baskıdır. Bu engel kaldırılmalıdır. Birazcık farklı anlatıyorum arkadaşlar. Birazcık okuyormuş gibi oluyor ama maddeleri size olabildiğince aktarmak istiyorum. Bu özette, bu içerikte böyle olsun. Belki sizler eğer beni dinliyorsanız birazcık aydınlanırsınız. Belki hiç düşünmediğiniz konular üzerinde düşünmeye başlarsınız. Aynı zamanda şunun da farkına varıyoruz. Bu konular, kadın hakları, kadınların erkeklerle hala haklar bakımından eşit olmaması tartışılmakta maalesef. Aslında tartışılmaya bile kapalı bir konu. Ancak maalesef henüz ilerleme kaydedemedik. Bakalım yıllar sonra ne olacak? Altıncı maddeye geçiyorum. Bütün kadın yurttaşlar ile bütün erkek yurttaşlar kanunların oluşumuna bizzat veya temsilcileri aracılığıyla katkıda bulunmalıdır. Kanunlar herkes için aynı olmalıdır. Yedinci madde, hiçbir kadın istisna teşkil etmez. Erkekler gibi kadınlar da aynı katı kanuna tabidir. Dokuzuncu maddeye geçiyorum. Suçlu bulunan her kadına kanunda öngörülen ceza uygulanır. Onuncu madde, kadın idam sehpasına çıkma hakkına sahiptir. Kadın aynı şekilde kürsüye çıkma hakkına da sahip olmalıdır. Yani kadınları idama gönderiyorsunuz madem, o zaman kadınları meclise, konuşmaya da göndermeniz lazım. Yani kadınların da mecliste söz hakkı sahip olması gerektiğini ifade etmiş aslında. Kadınlar da duygu ve düşüncelerini ifade etmeliler erkekler gibi. on birinci madde, düşüncelerin ve fikirlerin özgürce ifade edilmesi kadının en değerli haklarındandır. on ikinci madde, kadın ve kadın yurttaş haklarının teminatı kamu menfaatinedir. Bu teminat kadınların şahsi yararına değil, herkesin yararına hizmet etmelidir. Yani burada cinsiyetçi bir yaklaşım yok. Kamu yararı ifade edilmiş ayrıca. on üçüncü madde, kadın her türlü angaryaya, her türlü eziyetli işe katkıda bulunuyor. Her türlü eziyetli işe katkıda bulunmaktadır. O halde kadın mevki, yükümlülük, görev, unvan ya da üretim dağıtımında da eşit haklara sahip olmalıdır. on altıncı maddeyi aktarıyorum. Ulusu oluşturan bireylerin çoğunluğu anayasa yazımına katkıda bulunmadığı takdirde o anayasa geçersizdir. Yani anayasa hazırlanıyorsa kadınların görüşleri, kadınların fikirleri de alınmalı. Ulusu oluşturan çoğunluklardandır kadınlar. Eğer kadınlara söz hakkı verilmediyse, kadınlar görüşlerini ifade etmediyse veya kadınlara herhangi bir hak tanınmadıysa o anayasa anayasa değildir diyor. Ve on yedinci madde, mülkiyet ister bir arada olsun, ister ayrı olsun her iki cinsin de hakkıdır. Mülkiyet hem kadınlar hem de erkekler için dokunulmaz ve kutsal bir haktır. Kitabı okuduğumuzda kitabın içerisinde daha çok kadının hitabetleri var. Yani yer yer halka sesleniyor, yer yer meclise sesleniyor, yer yer erkeklere, yer yer kadınlara sesleniyor. Mesela kadın uyan, aklın çanları bütün evrende yankılanıyor. Sen de haklarını tanı diye biz kadınlara sesleniyor. Aslında şöyle bir düşünüyorum da geçmişte çoğu kadın haklarının farkına varamıyor. Aslında erkeklerin sahip olduğu hakların kendisinin de hakkı olduğunun farkına varamıyor ve çocuklarını bu şekilde yetiştiriyor maalesef. O yüzden toplum bu şekilde döngü halinde hiç değişmeden ilerliyor. Bu tarz kadınların, erkeklerin yetiştirdiği çocuklar toplumu inşa etmekte ve bu çocuklar da kendilerini geliştirmediğinde her şey bir döngüden ibaret. Yani gelişmemekte, hala kadınlar ve erkeklerin yerini ayrı tutmakta devam ediyoruz maalesef. Kadınlara diyor ki, ey kadınlar, kör olmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz ey kadınlar? Ne zaman kör olmaktan vazgeçeceksiniz? Ne zaman farkına varacaksınız hakkınızın olduğunu, erkeklerle hiçbir farkınız olmadığını ne zaman fark edeceksiniz? Erkekler ne akıl bakımından, ne güç bakımından, ne zeka bakımından sizden farkı yok. Sadece bir cinsiyet farkı var. Neyse ya, burayı söylemesem de olur. Ahlaksızlığın kökünü kazımak için ne gibi kanunlar yapmak gerekiyor? Tabii ki serveti ve kamu idaresini kadınlar ve erkekler arasında paylaştıracak kanunlar yapılmalı. Milli eğitim, ahlakın iyileştirilmesi ve evlilik sözleşmesi aracılığıyla çözüme giden yol hazırlanabilir. Şimdi kitabın bu kısmında da kadınlar olarak kadınların ağzıyla konuşuyor. Bizler servetlerimizi ortak hale getirmeyi ve paylaşmayı kabul ediyoruz diyor. Yazar diyor ki erkeklerin sahte vaatlerine kanan dul kadınlar, genç kızlar için de bir kanun istiyorum diyor. Bu kanunun sadakatsiz bir erkeği verdiği sözleri tutmaya veya servetiyle orantılı bir tazminat ödemeye mecbur etmesini istiyorum diyor.
Yani bir erkek kadına bir takım vaatler sunarak onu kandırdığında, aldattığında bunun karşılığında ya verdiği söz tutmaya zorlanmalı ya da kadına belli bir miktar tazminat ödemelidir diyor. Sokak kadınlarının da önceden belirlenmiş bir mahalleye yerleştirilmesini istiyor. Eğer bir erkek servetini kadınla paylaşacaksa bunu kendi keyfine göre değil kanunlar aracılığıyla yapmalıdır diyor. Kitabın bir sonraki başlığı Fransızların Sağduyusu adlı başlık var arkadaşlar. Burada da yine ey kanun koyucular diye kanun koyuculara seslenmiş. Şu kısmı okumak istiyorum. Halk sizden bir kararname, eski geleneklerimizin o utanç verici kalıntılarını yerle bir edecek, hukukçuları durduracak ve onların anayasal kanunun o azametli sadeliğinin karşısına eski kanunların barbarlığını çıkarmalarını engelleyecek tek bir kararname talep ediyor. Bütün Fransız bireylerin arasında olduğu kadar karı koca arasında da eşitlik olduğunu ortaya koyacak bir kararname. Herkesin mülkiyet hakkını güvence altına alacak bir kararname talep ediyor halk sizden ey kanun koyucular. Şimdi kitabın bu kısmı yetmiş ikinci sayfada tamamlanıyor arkadaşlar. Bir sonraki başlık kölelik karşıtı bir oyun. Bu başlıkta da zenci insan türü üzerine konuşmuş. Bu kısımda da daha çok siyasi insanların ezilmeleri, köle olarak kullanılmaları, insan yerine koyulmamaları gibi durumlar eleştirilmiş. Aynı zamanda bu kadın siyahi insanlar çok fazla ırkçılığa maruz kaldığı için onlar adına bir tiyatro düzenlemiştir. Ve bu tiyatroda daha çok zenciler temsil edilmiştir. Çoğul kesim tarafından, yani meclis tarafından eleştirilmiştir ve yasaklanmıştır. Bu insanlara vahşi birer hayvan, Tanrı'nın lanetlenmiş olduğu canlılar gibi davranıyorlardı. Onları bu korkunç esarete mahkum eden şeyin güç ve ön yargı olduğunu, doğanın bu işte hiçbir parmağı olmadığını ve her şeyin sorumlusunun beyazların adaletsiz ve baskın menfaatleri olduğunu açıkça gördüm diyor. Zencilerin kaderini değiştirmek veya en azından onların kaderini yumuşatmak için ne zaman çaba gösterilecek diye soruyor. Günümüzde hala, özellikle Amerika'da baktığımızda hala zenciler veya siyahi insanlar ırkçılığa maruz kalmaktalar, haksız yere öldürülmekteler. Görüyoruz bunları. Diyor ki şayet onlar hayvansa bizler de onlar gibi değil miyiz? Beyazlar hangi açıdan bu türlerden farklı? Renk açısından mı? Şu paragrafta da çok güzel ifade etmiş. Doğanın yarattığı bütün hayvanlarda, bitkilerde ve minerallerde olduğu gibi insanoğlunun rengi de farklı. Niçin gündüz geceyle, güneş ayla, yıldızlar gökyüzüyle rekabete girişmiyor? Her şeyde çeşitlilik mevcut ve doğanın güzelliği işte burada gizli. O halde doğanın eserini yok etmek niye?
Doğaya baktığımızda, bitkilere, hayvanlara baktığımızda onların renginin, cinsinin çeşit çeşit olduğunu görüyoruz. Onlarda çeşitlilik mevcutken, onları yadırgamıyorken insanlardaki renkliliği, çeşitliliği neden yargılıyoruz? Neden bizden farklı olanı yok etmeye çalışıyoruz? İnsanların düşüncelerini yok etmek veya insanların düşüncelerine karşı çıkmak tamamen ayrı bir kavram aslında. Düşünceleri yok etmek belki acımasızlık değildir. Ancak insanları yok etmek acımasızlıktır. Kitabın bir başlığı da Amerikan şampiyonuna veya tanınması çok kolay sömürgeciye cevap adlı başlık. Tiyatro yayımlanmıştı. Tiyatrosunun ismi Zencilerin Esareti veyahut Talihli Deniz Kazası adlı tiyatroydu. Bu tiyatroyu yayımladıktan sonra buna bir kişi oyunun sahnelenmesine karşı çıkan bir yazı yayımlamıştır. İşte bu kısımda da ona cevap veriyor. Kitabın bir sonraki başlığı Jakobenler Aleyhine Vatan Lehine adlı başlık. Burada yer alan başlık da nasıl telaffuz edildiğine bakmadım bu arada. Burada yer alan başlık da bu. Bu kişiye şöyle sesleniyor. Kendine ihtilalin yegane yaratıcısı diyorsun. Sen dün de bugün de ancak bir utanç ve nefret kaynağı oldun. Ne istiyorsun? Kime savaş açmak istiyorsun? Kimden intikam almak istiyorsun? Yine kimin kanına susadın? Halkın kanına mı? Hepimiz kamu güvenliğini gözetmek zorundayız. Fakat hiçbirimiz vatan sevgisinden ziyade intikam kokan şiddet eylemlerine kapılmamalıyız. Vasiyetname Niyetine adlı başlık. Burada işte topluma, biz okuyuculara, kadınlara vasiyetname niteliğinde konuşmaları yer alıyor. Metnin bu kısmını okuduğumda yazarın oldukça yardımsever, vatansever bir kişiliğe sahip olduğunu gördüm. Aslında istediği tek şey vatanın kurtuluşu, aynı zamanda toplumun eşit, adaletli bir şekilde yaşam sürmelerini istiyor. Yine baktığımda kadın servetinin çoğunluğunu genellikle hep yardım kuruluşlarına bağışlamıştır. Vatan yararına oldukça fazla bağışlarda bulunmuştur. Bırakacaklarını şu şekilde ifade ediyor. Yüreğimi vatana, dürüstlüğümü insanlara, ruhumu kadınlara bırakıyorum. Yaratıcı dehamı tiyatro yazarlarına, çıkar gütmeyişimi muhterislere, felsefemi mazlumlara, aklımı fanatiklere, dinimi ateistlere, saf neşemi geçkin kadınlara ve dürüst bir servetten elimde kalan bütün naciz artıkları oğluma bırakıyorum diyor. Son olarak da hak sahibi olup da fanatizme kurban gitmiş birinin hissetmiş olabileceklerini tahmin etme görevini duyarlı insanlara bırakıyorum. Kitabın son kısmı İstiklal Mahkemesi'ne hitaben adlı başlık.
on dokuz Temmuz bin yedi yüz doksan üçte Paris duvarlarına asmış olduğu bir afiş yüzünden tutuklanmıştır ve idam edilmiştir. Bu afişin ismi Üç Oy Sandığı veyahut Vatanın Selameti. Tutuklandıktan sonra yaşadıklarını da anlatıyor yazar. Tutuklanmadan hemen önce düşüp bacağını sakatlamış. Düşüp bacağını sakatlamış ve o halde tutuklanıyor. Tutuklandıktan sonra ateşi çıkıyor, bacağı şişiyor. Her ne kadar her defasında kendisine bir doktor çağırmasını istese de doktor çağırmamışlardır ve kendisi daracık bir yerde ateşler içerisinde hastalıklı bir şekilde günlerce bekletilmiştir. Bu arada burada bekletilirken de başında hep bir nöbetçi kalmıştır ve hiçbir şekilde temiz kıyafet tedarik etmesine müsaade etmemişlerdir. Defalarca giydiği gömlek terden sırılsıklam olup defalarca kurumuştur. Çok sancılı bir süreç geçirmiş. Çok sancılı bir süreç geçirmiştir tutuklandıktan sonra. Hatta onun halini görüp acıyan kişiler de olmuştur. En sonunda duyarlı kişiler dayanamamış ve bir an önce bu kadının burada bekletilmemesi gerektiğini, sorguya çekilmesi gerektiğini ifade etmişlerdir. Kadına acıdıkları için. Kadın göstermelik bir mahkemeye çıkarılmıştır. Mahkemede çok güzel bir şekilde kendisini savunmuştur. Hatta evine gitmişlerdir. Evine gittiklerinde kadının, kadının bütün yazıları, afişleri, broşürleri incelemiş. Ancak vatan aleyhine paylaştığı hiçbir şey bulunmamıştır. Her ne kadar serbest bırakılması gerekse de kadını başka bir hapishaneye yollamışlardır ve orada ve ondan sonra da giyotine yollanmıştır, öldürülmüştür. Kitap içeriği oldukça uzadı. Sandığımdan fazla uzadı. Bilmiyorum, şimdi bazen kırpıp keseceğim ama kitabın içeriği sandığımdan birazcık fazla uzadı. Umarım sizler dinlemişsinizdir, memnun kalmışsınızdır. Bu kitapla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Okudum, öğrendim, kadının fikirlerine şahit oldum. Belki de kendisi okuduğumuzda ruhu kanatlanıp uçuyordur. Kim bilir?